Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber e, Hexxit'e Hexxit'in kaçtı lan? Kaç olduğunu unuttum. beş miydi ki? Bilmiyorum artık adını, e, kaçıncı olduğunu bilmediğim bölümüyle sizlerleyim. E, ne yapacağız bugün? Bir kale male fethederiz, bir şeyler yaparız ama kale bulamamıştık sanırım öte-, e, önceki bölümde. Biraz lag var gibi ya. O düzelir sanırım. Yani düzelir herhalde. İnşallah düzelir yani. Şu chest'i de şuraya koy. Yetmiyor. Heh, koy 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 koy, hepsini koy. Şunu şuraya al, bunu buraya al. Yani bir sürü büyülü kitap bulmuştuk, evet. Hatırladım. Allah, ne oldu lan, ayağımı çarptım. Bir sürü büyülü, büyülü kitabımız olmuştu. Buradalardı hem de. Buraya koyduk mu, koymadık, tamam. Burada da bir şey yok. Bunu şuraya atayım, orada büyülü kitaplar dursun. Başka bir şey yok. Şimdi haritadan şöyle bir bakalım neler var neler yok. Nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz. Ee, burayı yaptık en son. Yani şurayı. Bir dakika, ben videoya kaçta başladım? Tamam. Bu tarafa doğru mu gitsek? Ne tarafa doğru gidebiliriz? Şurası doğduğumuz yerde. Ee, uzaklara gidelim bence. Göç edelim buralardan. Aynen öyle yapalım. Yanıma e, ma-, lazım olacak şeyleri falan her şeyi alayım. Gidelim. E, çünkü buralarda ne şey var? E, dur bir dakika. Yani buralarda ne kale var ne bir şey var. Fethedilecek adam akıllı bir yer kalmadı. Lazım olan şeyleri alalım gidelim. Şimdi deri var mı? Ona bir bakayım ben. Aynen var. Çürük et de var. O çürük etleri pişireyim. Bu çürük etleri arkadaşlar pişirince bu arada e, deri elde edersiniz. E, bu normal Minecraft'ta böyle değil ama e, bu Hexxit için öyle. Yani gayet güzel olmuş bence. Mantıklı bir şey olmuş. Benziyor yani biraz. Pişirince onu elde ediyorsun işte. Şimdi e, başka burada var mı deri? Yok. Burada da yoktu. Ha, şimdi buradan dur, bunun adı neymiş? Ee, başk dur lan, yazamadım. Hı, bunlar. Bunların büyükleri nasıl yapılıyordu? Tanter falan filan falan. Yok, tamam. <laughs> Bunlar uğraştırır biraz da. Gerçi yaparız lan. Çok ip var. Vallahi yaparız ha. Bayağı ip var. Dur bakayım.
Böyle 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 değil mi? Yok, nasıl lan? Ha böyle. Dur. Bunu buraya. Böyle miydi? Ha böyle. Tamam yaparız, dur. Hop hop hop. Hop hop. Yetmedi, ip yetmedi. on bir tane oldu. Şimdi ne yapacağız? Bunu pişireceğiz mi? Tamam pişirelim. Bir tane büyük yapmış oluruz en azından. Değil mi yani? Bu olacak büyüyünce. Evet deneyelim. Kaç tane lazım? Ona da bir bakayım. üç, altı, yedi, sekiz. Tamam. Burada kaç tane var? Tamam yetiyor. Buradaki derileri alayım. Nerede? Şöyle yapalım. Küçüklerden yapalım. Renk falan önemli değil. Yap gitsin. Tamam. Eşyalarımızı bunlara dolduracağız. Ve buraları terk edeceğiz. Çok uzaklara gideceğiz. Bir tane daha. Bir tane daha yok mu? Tam orada beş tane var. Şunları al. O beş tanesi de burada olsun. Dur. iki oldu bu. Dur lan. Ha. Dur ya. Burada üç tane. Burada üç tane. Tamam oldu. Bunu da al. Bunu da al. Sen kaç tane oldun? yedi tane oldun. Heh, şimdi burada bir tane daha yapalım. Tamam. Mikrofon açık değil mi lan? Ha. Unuturuz unuturuz. Bu da tamam. üç, dört, beş. beş tane oldu. Anam ayağımı çarpıp duruyorum ya. Şimdi bunu da alayım. Bunu da alayım. Bir de arkadaşlar yani üç yüz abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani üç haftada üç yüz abone olduk. Ya bu ne demek oluyor ki her hafta yüz abone geliyor. Bence gayet güzel yani. on bir tane mi gerekiyordu? Bir dakika. Ha oldu lan ha. Hop bakayım. Vay yavrum. Güzel. Şu büyüyü buraya alırız. Bunları da al. Burada bir tane daha çıkar mı? Çıkar galiba. Aynen. Tam bir tane dahalık yer varmış. Şimdi bunu buraya koy. Buradan neler alalım? Büyülü kitabı alalım. Bu malzemeleri alalım. Yemeği alalım. Çakmak taşına dursun. Ender incisi de dursun. Sen gel. Çiğ keti dursun. Zümrüt gel. O dursun. Dursun. Taşlar gel. Sen gel. Sen gel. Gel gel. O neymiş ki? Gelsin yine de. Kartopunu boş ver. Elmas kask boş ver. Sen gel. Bu ne ki? Boş ver. Şimdi bunu şunlarla doldur.
Evet. Şimdi buradan ileri alalım. Elmas pantolon gelsin. Sen gel. Kum gelsin. Bu gel, bu gel. Hmm, taş basamakları boş ver. Demir cevherini al, bunları al. Bunu, bunu. Ender incisini boş ver. Kemiği de alalım. Blaze çubuğu al. Ender incisini boş ver. Kitabı alsam mı alsam mı alsam alayım. Lapisi boş ver. Yemekleri al. Çiği bırak. Bunları da doldurayım. Başka neler var? Ee, kitaplığı da al. Bu ne? Çokobo mu? Çokobo mu çağırıyoruz bunda? Tamam, onu da al, bunu da al. Bunu al. Boş ver. Bunu al. Başka burada bir şey kaldı mı? Kalmadı gibi. Burada bir şey kaldı mı? Şu, şunları alayım ya, ya da, ya da üst üste dururlar. Sen de gel. Tamam. Ee, burada ne var? Bunları al. Ee, başka da sen gel. Başka yok gibi. Tamam, oku al. Tamam. Zaten hepsi bir tanesine sığdı resmen. Bunları da bırakayım. Oo, fazlası bile kaldı ha. Hatta çok daha fazlası kaldı. Tamamdır. Bunda mıydı şeyler? Büyülü kitaplar. Bunda ayrı galiba. Aynen, onu da buraya koyayım. Bir tane şey yaparız. Dur. Şu yatağı al. Sen gel. Siz gelin lan. Şimdi boş yere şey yapmayayım. Hadi gidelim. Ee, bayağı uzaklara gidelim ya. Ne tarafa doğru gidelim? Önce ona bir bakayım. <clears throat> Hmm, ne tarafa doğru gidebiliriz? Bu tarafa doğru mu gelsek? Evet. Dur. Hayır. Bir dakika. Buraya mı? Yoksa buraya mı? Yoksa buraya mı? Buraya buraya. Bu tarafa doğru yardıralım. Bayağı uzaklara doğru gidelim. Hızlı gidebilmek için falan bir şey yapıyor muyduk ya? Yapmıyorduk herhalde. Bir atımız falan olsaydı veya çokobo eğitseydik güzel olurdu. Ama yapmadık. Neyse, koş. Hemen hızlı hızlı gideceğim. Ee, klavye biraz daha rahat oynamak için yukarı aldım. O yüzden de mikrofona yaklaştı. Klavyenin sesi geliyorsa eğer kusura bakmayın arkadaşlar. Lan pislik herif öl la. Lan ne çabuk öldü o da. Koş koş gidelim buralardan. Haydi gidelim. Uzaklara gidelim. Gidelim gidelim. Bu üstte bir şey var. Evet. Bu üstte de ne varsa ya, hiç çıkmadım buralara.
Başka bir zaman game mode'da çıkarım ben oraya. Veya videoda belki de e, game mode açmadan çıkarız. Bir şeyler falan üstüne koyarak. Bak bak gölgesi düştü galiba değil mi? Of kastı lan. Hop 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 hop. Lan of ya. Gidip gidip çarptım onların üstüne. Niye lag olmaya başladı? Şu kar biyomuna geldik o yüzden mi? Bilmiyorum, olabilir. Şu e, piramit oraya girdiğimiz yer. Piramidi e, geçenki bölümde yapmıştık. Bakalım o çölden sonrasında bir şeyler var mı? Gece oldu bu arada. Yatalım. Hemen şurada yatayım. O karları illa temizleyeceğiz mi ya? Allah Allah. Ne var, belki karın üstünde uyumak istiyorum ben. Alalım yatağı. Koş tekrar. Yardır. Holo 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 koş ulan. Dur lan şunları yer değiştir. Hiçbir şey yok gibi ya. İnşallah vardır ama. Yani güzel bir yere denk gelirsek on numara olur. Fethedilecek yer çok olur inşallah. Çok olan bir yer buluruz yani. Buralar neresiymiş ki? Ağaçlar maaşlar biraz değişik gibi sanki. Tüh. Atlayamadık oradan oraya da zaten atlanmıyordu galiba. Yani mesafe uzak atlamak için. Şimdi evet evet evet. Lan hala yok be hiçbir yer. İleride köy mü var, bana böyle geldi. Köy gibi bir yer var. Galiba yani. Haritada öyle gözüküyor. Bakayım, aynen köy var. Şimdi biz bu köyü sömürürüz. Ya da sömürmeyelim mi? Ne oluyor lan? İyi ki şuraya düşmedim. Bak adam gidiyor lan kedi. Gitti. Can çekişiyor. Neyse ya bu ama hiç bu köye uğramayacağım, boşver. Şuradan hemen basalım gidelim. Koş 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 koş. Adam akıllı bir yer yok. Resmen bu bölümü var ya göç ederek geçirdik ha. Hani şuradan gidelim.
Of ya. Yine mi çöle geliyoruz? Bu bir dakika. Şu haritadan bakalım. Hiç de bir şey yok gibi ya. Niye böyle? Hep bizim şansımıza var ya. Hep bizim şansımıza bak. Hep hep. Anam dondurur. Şu yemeği yiyeyim biraz. Bir karnımızı doyuralım. Ee, koş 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 koş. O çöl tarafında bari inşallah bir şey vardır. Yoksa var ya buraya kadar boş yere gelmiş olmayız inşallah. Dur ya bir dakika ha. İnşallah boş yere gelmemişizdir. Artık adam akıllı fethedecek yerler bulmamız lazım. Ah, farklı bir piramit. Ya buraya girmeyeyim ya. Şimdi iki saat içinden çıkamıyoruz buraya girdikten sonra. Aynen girmeyeceğim buraya, boş ver. Şuralara düşmeyelim. Şuradan yardırayım. Belki orada bir şey vardır. Biraz daha farklı bir biyom. Belki bir şey vardır yani. Haritalarda falan bir şey görüyoruz mu? Orada da bir köy var. Lan ne çok köy var be. O değil de neden hiç şey yok? Ben onu anlamış değilim. Normalde kale falan çok oluyordu ya bu ikisi de. Ben ne zaman oynasam çok fazla oluyordu yani. Nerede o? Biz böyle kişkenlere ne yapıyorduk? Ha, ne yapıyorduk lan? Birinci bölüm izleyenler hatırlar. Neler yaptığımızı bu böyle kişkenlere. Kişkenlere neyse, kişniyenlere. Burada yangın çıkıyor. Geberin. Hatta sen içine atla. Çok güzel. Ne güzel öldün lan. Bak o kişnemedi. Öldürmedim onu diyecektim ki tam kişniyor muydun sen? Sen kişniyor muydun? He? Bak bak bak. Pislik lan, hemen bir de saldıracak ha. Hem, hem suçlu hem güçlü. Öyle kişne kişne sonra ölünce sonra Allah Allah. Hep ah ah bu atlara. Lan hala var ya resmen kaç dakikadır yollardayız. Hiçbir şey bulamadık ya. Çok sinir bozucu bir şey. Niye böyle? Hop. Zıplayamadım, oraya da zıplayamadım. Oyunun sesi, müzikler kısık, tamam.
Babanın tuzunu açabilir miyim?
Hemen şu soldan doğru girelim.
Orada bir yer mi var? Ne olmuş o kırık dökük. En azından hiç yoktan iyidir be. Sonunda yani bir kule gibi bir yer gördük. Buralarda vardır bir şey ya. Bak inanıyorum. Vallahi vardır ya. Dur. Dondu, ne oldu? Burada bir şey var mıdır? Sanki büyük bir ağaç, değişik bir şey gibi sanki. İçine falan giriliyor mu ki? Yok lan, ne girilmez. Ama bunu kessek ne ağaç çıkar lan, bir bakayım. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Anam lan donmuş. Oha. Yuh. Yuh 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 yuh. Lan fena geldi yalnız ha. Harbi diyorum fena geldi. Bir dakika bak şöyle yapacağız. Bunların hepsini dolduracağım. Yoksa bitmez bu böyle. Etrafımda hala uçuşup duruyorlar. Sonra boşaltırız. Of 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 of. Anam. Çok manyak odun oldu ha. Vallahi çok manyak odun oldu. Bunların odunlarını bulup keseyim de. Etrafımıza bari kalıntı bırakmayalım. Güzel oldu ama. Vay be. Harbi iyi, iyi odun kaldırdık. Lan hala da geliyor ha. Bak orada bir tane daha var ama onu kesmeyeyim ya, yeter. Bir şunu al buraya. Bir tane daha açalım. Siz de gidin şöyle. Sürüyle ağacımız oldu ha. Fena şekilde. Biz ne tarafa doğru gidiyorduk? Bu tarafa doğru gidiyorduk değil mi? Orada vardı aslında, onu da keserdim de. Gerek yok ya. Bir an kendimi şeyde Hunger Games'teymişim de böyle etrafta chest arıyormuş gibi hissettim. Ya bu ne, hiçbir şey yapamadık bu bölüm ya. Hep şey e, göç ettik resmen. Bak bak bir anda bulak neden giriyor? Ha şurası yoktu, o mu doğdu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? O mu geldi herhalde. Burada bir şey var mıdır? Ama burası yıkık dökük. Burada yok mudur sanmıyorum. Olsun, bir bakalım yine de. Yani var yine. Hiç yoktan iyidir. Hemen buradan çıkaracağım.
Şöyle biraz bir odun alayım şuradan. Kendimize yol yapalım. Yanlış oldu. Düşüyordum az daha. Da bunlar niye doğmuyor? Ben ayarlardan normal, tamam. Zorluk normal işte. Çıkalım yukarı. Lan ne varsa alıyorum ya. Bu nasıl bir yokluk? Yoklukta olduğumuzdan değil de işte. Gördük alıyoruz. Yukarıda falan belki iyi bir şeyler vardı. Yine de çıkalım. Hiç doğmadılardı yalnız. Ne doğan var ne bir şey var. Şu yukarı doğru çıkalım. Ee, şurada. Üstte daha var mı üst taraf ya? Son, sonuncu kata çıkıyoruz galiba şu an. Şu an sonuncu kata çıkıyor olabiliriz. Evet, sonuncu kattayız. Lan ne? Şunlardan doğmadı bile ya. Çok yani kolay oldu. Resmen sadece yürüdük. Evet, şu tarafa doğru çıktık. Şimdi aşağı inelim. Buraya atlar mıyız? Buraya atlarız. Ulan nasıl bir şanssızlıktır bu? Allah'ım ya Rabbim ya. Tam köşesine vurdu, düştük ya ya. Hiç yön de vermedim ben tam oraya atlarız diye. Ya of be. Şurada gemi var, bari oraya gidelim. En azından bir şey yapmış olalım. Hep göç ettik yalnız var. O kadar gittiğimiz yerde boşa gitti ya. Gerçi orada da bir şey çıkmamıştı. Hemen şu gemiye gidelim. O bu gemiye gitmedik, gittik mi biz? Gitmedik galiba. Ya ben gitmedik diye hatırlıyorum en azından. Evet, gemi de gayet büyük. Tamam, bu bölümde bari burayı yapmış olalım. Tamam, buraya gidelim. Hadi bakalım. Oo, T N T falan da var lan orada. T N T okla vurunca patlıyor muydu? Vuramadım. <laughs> Hemen yaklaşayım T N T'ye. Ne T N T'si şeye yani. Gemiye yaklaşayım. Merdiven var mı? Merdiven de yok gibi. Biz bunu kırsak dökülür mü lan? Odundan yapmışlar ama ağaçtan yapmışlar. Kırsak dökülür mü bilmiyorum.
Bakalım bir kıralım, deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Abo, bunun kırıldığını düşünsenize bir. Dur lan, kıramadım. Hadi kırıl. <laughs> Yok, kırılmadı. Oo, aşağıda bayağı olaylar var gibi. Lan bekle bir bekle hemen. Bir hoş geldin partisi yapın, bir şey yapın. Bak Creeper da çıktı ya. Lan siz benim bekliyordunuz orada, ne yapıyordunuz? Yalnız Creeper'a fena geçirdim ha. Aga ölseniz, oha oha ya. Siz harbi benim bekliyordunuz. Lan adam eline silahla geliyor ya. Anam. Keşke en başta buraya gelseydik ha. Vallahi o kadar boş yere yürüdük, resmen gittik. Geberin lan be, geberin lan. Lan geberin oğlum. Ya yay okum yok ya. Ok çok önemli ya. Keşke bir sürü okumuz olsa. Aga bari silah kullanmayın. Bak şeytan doldurur, yapma. Yapma lan. Anam anam anam. <laughs> Gerizekalı Creeper patlattı. Aga bir durun bir durun. Okum yok zaten ya. Lan bir durun be, ne oluyor? Anam şey gitti. Durun dur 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 dur. Anam anam. Aga bir ölün, siz ölmüyorsunuz ya. Ben anca benim o oku şey yapmam lazım. Bekle bak, sırayla gelin ha. Gelin sırayla. Anam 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 ne oluyor anam anam anam. Oğlum bir vurmayın ya. Bir de silahla ateş ediyorlar ya. Ya bir geberin ya, bir geberin. Bir bitmediniz lan la, bir bitmediniz oğlum. Hadi bittiniz mi? Vallahi bittiler herhalde. Sonunda be. Lan ne çok varmış ha. Doldurayım şu malzemeleri hepsini. Heh, doldurduk mu? Tamam. Şu yatağı da koyayım. Tamam. Şimdi üst tarafa çıkalım. Oha. Çekit lan. Bunları nasıl patlatıyorduk la? Çakmak şey var mı? Dur bakayım. Bekle. Buradan bakayım, yok. Yokmuş. Lan dur. Bir yerde boss var. Bir yerde boss var. Bir yerde boss var da. Lan hem yaya takıldım hem vuruyorlar, bir dakika.
Oha lan oha oha ne oluyor oha. La yavaş gelin bir yavaş gelin ya. Of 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 mal oldum mal oldum mal oldum mal oldum. Ya ah şu yayım şey olsaydı ya. Hadi şu boss'tan bir öl ya. Hadi öl hadi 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 hadi. Bak yaktın lan tüm gemiyi yaktın ha. Tüm gemiyi yaktın. Tüm geminin içine ettin. Oh öldürdük sonunda. Sen ne arkadan arkadan ne ateş ediyorsun lan? Gel la buraya. Gel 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 gel. Geber geber. Oh be. Şunu ye. Lan bunlar da siz niye, nasıl bir yamuksunuz? Hiç vuramıyoruz neredeyse lan. Al geminize böyle yanar işte. Adam olun. He, ne oldu? He, hadi suya atayım sen hadi yine iyisin. Şimdi burada neler var? Vay yavrum adamlar buraya halletmiş bile ya. Düğmesi nerede bunun? Burada. Lan çekil çekil çekil. La bir gidin ya oğlum. Anam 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 anam. Var ya biz buraya keşke videonun başına gelseydik ya. Ne oluyor lan, sarhoş olduk. Kafayı buldum. Oy. Neresi la bura? Siz kimsiniz oğlum? La bir geberin. La mal oldum ya. Ya sen ne bir gerizekalı. Ben kimlerle uğraşıyorum, adam bana neler ne yapıyor? Yani bir tane bile chest çıkmadı. Biz burayı yaptık da ne işimize yaradı? La bir ölün, ne oluyor ne oluyor ya? Sırayla gireydiniz iyiydi de öleceğim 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 öleceğim. Hayır. Hayır hayır. Hayır öldük ya. Öldük vallahi öldük. Lan ben nerede doğdum? Daha yukarıda doğmuşum. Neyse arkadaşlar, ben öteki bölümde oraya tekrar gidelim. Orayı alalım yani. Keşke bir, bu bölümün başında oraya gitseydik. Ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.